Evet, uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhabalar. Ee, virüsten dolayı, koronavirüsünden dolayı bayağı bir süre, iki ay kadar bir süre buluşamadık. Bu yüzden videolar çekemedik. Ee, bir de işte vizeler, ödevler falan iyice yoğunlaştı. Şu an biraz nefes alabilecek durumdayız. <laughs> Aklıma da yeni bir fikir gelmişken yapayım dedim. Retro köşesi arkadaşlar. Virüs varken çıktı ama virüs yokken de yapacağım. Çünkü güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Hoşuma da gidiyor bu tür şeyler yapmak. Ne yapacağım? İşte her hafta mesela atıyorum. Raftan bir oyun çekeceğim. Eski PlayStation bir, iki, P S P üç. üç retroya girmiyor gerçi de. Yine yapabilirim, bilmiyorum. İşte bu eski oyunları raftan çekip böyle rastgele incelemesini yapacağım sizlere. İncelemeleri yapmak için taze olsun diye fikirlerim. Ee, çekmeden önce illa işte o hafta falan bitirmiş olacağım, merak etmeyin. Çünkü çocukken eskiden oynadığım oyunlar şu an ya farklı bakabiliyorum. Farklı şeyler hatırlayabiliyorum. O yüzden tazelensin, yeniden oynadım. İlk oyunumuza başlayalım. Prince of Persia Sands of Time. Sizi iki bin üç yılına götürsem aklınıza ilk gelecek oyunlardan birisi olan Prince of Persia Sands of Time oyunu inceleyeceğiz bugün. PlayStation iki devrine, e, yeni ısındığımız bu dönemde iki bin üç yılında Ubisoft'tan Prince of Persia sevenleri çıldırtacak bir oyundu bu. Aslında oyunları yakından takip eden herkesi çok heyecanlandırdılar. E, biliyorsunuz ki Prince of Persia Ubisoft'un değildi. Fakat Ubisoft bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkan Prince of Persia, e, üç D faciasından sonra Prince of Persia haklarını satın aldı. Dolayısıyla haklı, e, hayal kırıklığına uğramış oyuncular için yeni bir umut doğdu. Bomba gibi de çıktı bu oyun arkadaşlar. Herkes çok mutluydu ve beni bugün bile mutlu edebilen bir oyundur kendisi. E, incelemeye taze olsun diye demiştim. E, yeniden şey yaptım. Bazı değişen çok fikrim var. Gerçekten işe yaradı yeniden oynamak. Bazı olumsuzluklar var. Onları yeni <laughs> fark ettim. Eskiden fark etmemiştim. Dört dörtlük bir oyun gibi geliyordu ama azıcık da olsa kusurları var. Hani çok küçük kusurlar, böyle oyun kötü demiyorum. Mükemmel bir oyun diye bir şey yok zaten. Şu kusurları fark ettim. Biraz onları söyleyeceğim video içinde. Şimdi şöyle, e, hikayeden bahsetmek gerekirse gerçekten çok iyi bir iş çıkarmışlar. Masal gibi gözüken bu klişe hikaye gibi başlayan hikayeyi çok güzel yerlere taşımışlar. Ubisoft Prince of Persia serisini üçleme olacak şekilde baştan beri planlamış ve, e, Sands of Time senaryosunu da ona göre ayarlamıştı. Oyunun ana hikayesi ve karakterleri kaynağını bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Amerikalı oyun, oyun yapımcısı Jordan Mechner olması lazım. Onun tarafından geliştirilen Prince of Persia serisinden alıyor kaynağı. Sadıklar yani konuda.
Hikayesini e, özet geçeceğim çünkü oynamayan bir sürü insan olduğunu biliyorum. Bu sebeple de önemli kısımları spoiler vermemeye çalışacağım. Retro köşesindeki e, incelemelerin mümkün olduğunca spoilersız olacak. Çünkü amacım bizi oynayanların nostalji keyfini yaşaması kadar oynamayan dostlarımızın da günümüzdeki klon, yani hep aynı çıkan open world, multiplayer bazı oyunların, oyunlardan farkı olan bu kaliteli yapımların farkına varması. Hikayeye dönersek e, Pers prensimizin kendisini kanıtlamaya çalışan genç bir delikanlı olduğunu görüyoruz. Ve Pers Krallığı Hint Krallığı'na sefer yapmaktadır. E, Hint vezirinin Perslerle anlaşması üzerine vezir ülkesine ihanet ederek sarayın kapılarını Pers ordusuna açıyor. Prens üstün yetenekleri ve e, azmi sayesinde Dagger of Time ve zamanın kullarını ele geçiriyor. Peki nedir bu Dagger of Time? Şöyle. E, görsel şurada gördüğünüz hançer. Kısıtlı bir zaman dilimi içinde zamanı kontrol edebilen bir hançer. Sonrasında e, Pers Krallığı'na geri dönüyorlar ve Pers Kralı vezire komşu krallığa hediye edeceği kum saati ve Dagger of Time hariç istediğini alabileceğini söylüyor. Vezir bunun üstüne çok sinirleniyor çünkü başından beri amacı zamanın kullarını serbest bırakıp sonsuz güce sahip olmak. Sonrasında vezir sinsice planlarıyla Pers kralı ve e, prensimizle birlikte bu iki önemli ganimeti hediye etmeye gidiyor. Komşu kralın sarayında hediyeler takdim edilirken vezir araya girip prensi kandırarak hançeri kum saatinin saplamasına sebep oluyor ve kum saati kırılıyor. Hikaye burada başlıyor zaten. Patlak verdiği nokta burası. Prens Dagger of Time sayesinde, vezir büyü koruması sayesinde ve Hint kralının kızı ise Prenses e, Farah diye geçiyor ismi. Göreceğiz oyunda bol bol. yüzde otuz beşinde tek başımıza oynuyoruz prens olarak. yüzde yetmiş beşinde falan onunla birlikte oynuyoruz co-op olarak. E, işte bu üçü dışında herkes canavara dönüşüyor. Saray yıkılıyor bundan sonra. Yıkılmaktayken vezir prense yaklaşıp e, hançeri kendisine verirse bunu düzeltebileceğini söylüyor. Fakat prens güvenmeyip kaçıyor haklı olarak. Hikayemiz bu şekilde başlıyor. Az önce Hint prensesi demiştim size fark ettiyseniz. Farah isimli bu prenses. Oyunun yüzde yetmiş beşinde bize eşlik ettiği kadar iki bin üç yılı için bu yani devasa bir olaydı. Böyle oyun yoktu fazla. Şu an işte Last of Us falan gördüğümüz o tür oyunlar temeli aslında bunlar da atıldı neredeyse. Çok başarılıydılar bu arada. iki bin üç yılına göre gerçekten çok başarılıydılar. Bu eşlik etme mevzusunu oyunlarda görünce hepimiz korkuyoruz haklı olarak. Çünkü çoğu zaman sinir krizine yol açıp oyuncunun deneyimini baltalayabiliyorlar. Çoğu oyunda vardır bu. Aklıma gelmiyor şu an ama yani çok sinir krizi geçirdiğimi hatırlıyorum bu sayede. Gidiyor salak salak ölüyor. Onun için baştan başlıyorsun ya da blok oluyor önünde, ilerleyemiyorsun. Çok saçma olaylar olabiliyor saçma sapan bug'lar yüzünden. Ya da oyunun e, sağlam bir şekilde ayarlanmamasından dolayı yapım sürecinde. Her neyse.
Ee, bu Prince of Persia Sands of Time'da iki bin üç yılı için muhteşem ayarlamışlar bu co-op olayını. Ee, günümüzde co-op dediğim bu arada hani multiplayer olarak anlamayın, single için de co-op denen bir olay var. O, o konudan bahsediyorum. Günümüzde birkaç ufak hata göze çarpabiliyor fakat dönemi için kesinlikle mükemmel. Oyunumuz dövüş, platform ve puzzle'lardan oluşuyor. Temelleri böyle aslında. Çok fazla platform var hatta. Bunları olabildiğince basit mekaniklerle yapmışlar. Animasyonlar bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde çıkan oyunu gibi, e, yeniden iki bin üç dönemi için muhteşem bir kalitede olmuştu. Biliyorsunuz seksen dokuzda animasyonlarıyla ünlüydü bu oyun. iki bin üç yılında Ubisoft satın alınca ele aldılar yeniden ve hala iki bin üç yılında da çok güzel anima-, animasyonlarla alındı bu oyun. Yani değişmedi özünde. Grafiklere gelirsek, e, bu konuda da çağ ötesi bir işi başardıklarını kolaylıkla söyleyebilirim. Ben oyunu en orijinal şekliyle deneyimlemek için yeniden PlayStation ikide oynadım. P C'de oynamadım. Ya da başka bir platformda. Çünkü ana olarak PlayStation iki geliştirildi bu oyun. Oyunu, e, sekiz saat gibi bir sürede bitirdim. sekiz on saat. Sinir krizi geçirdiğim anlar oldu, geçirmedim yani. Puzzle'larda bir iki kere takılmış olabilirim. Çok zorlanmadım. Puzzle'lar güzel. Yani dozajını bırakmışlar. Çok zor değil, kolay da değil. Ee, bu grafik konusuna yine dönersek benim için bir sorun var bu oyunda. Gereğinden fazla blurlu. PlayStation iki sürümü için konuşuyorum. P C falan fazla bilmiyorum grafik açısından. Ee, zaten dört yüz seksen p çözünürlükte bir oyun. Yani PlayStation ikide öyle oluyor. Bir de bu kadar blur olunca ne olup bittiğini anlamak biraz zorlaşıyor. Platformda böyle çok kaza yaptığım oldu. <laughs> Göremiyorum fazla. Aynı sorun bir sonraki oyun olan Warrior Within için de geçerli. Benim en sevdiğim Prince of Persia oyunu. Bayılırım. Çok güzel bu. Bunun için de geçerli. Bunda da blur var. Göremiyorsun bazı şeyleri. Her neyse. Ee, siz bunu izliyorken bu arada ben Warrior Within yeniden oynayıp bitiriyor olacağım. Çünkü sıradaki incelememde bu var. Haftaya yaparım büyük ihtimal. Serinin en efsane ve benim hala günümüzdeki oyunlardan daha çok severek ve eğlenerek oynadığım oyun bu. Bayıldım ya. Hiç eski gelmiyor. Hiçbir şekilde. Çok güzel bir oyun. Yani Sands of Time sevmediyseniz bile buna bir şans vermeniz kesinlikle gerekiyor. Şöyle. E, Sands of Time'a geri dönelim. Oyunun combat sistemi akıcı, e, karmaşık değil ve çok eğlenceli. Fakat ilk birkaç saatten sonra biraz sıkabiliyor. Bunda kesinlikle öyle bir şey yok. Bunun combat sistemi aşırı geniş ve aşırı güzel. Bunlar bir sene arayla çıktı bu arada. Ama yine de hayvan gibi geliştirmişler.
iki bin dört senesinde çıktı. Yani iki bin üç iki bin dört. Hani diyorsun, diyebilirsiniz. Sands of Time iki bin üçte çıktı. Nasıl az hareket var dersin. Hayırdır falan <laughs> diyebilirsiniz. Bu iki bin dörtte çıktı demek ki de yapılıyormuş iste-, istenirse. Bir yıl fark var. Ee, Sands of Time combat sisteminde, e, çok beğendiğim bir olay var. Şöyle. Bunlarda da var tabi de. Bu ilk oyun olduğu için temelleri burada atıldı bu seride. O de-, diyeceğim yöntemin. O yüzden bunun dikkatimi çekti özellikle. Ee, combat sisteminde düşmanlarımızın farklı yöntemlerle yok edilebilmeleri. Kimisi düz vuruşlarla alt edilebiliyor, kimisi üstüne atlayarak yok ediliyor. Ve bunlar gibi her düşman, e, çeşidinin ayrı bir zayıf yönü var yani. Hepsinin bir zayıf yönü var. Onlara göre şey yapmanız gerekiyor. Hani az hareket var doğru ama bu tür çeşitler, hani karakterlerin zorluğu falan, düşmanların çeşitliliği yüzünden basit combat sistemine bile çeşitli senaryolar yaratılabiliyor. Güzel oluyor. Zorluyor insanı biraz. Ee, zorluk düzeyi yeterli miktarda olursa, oyuncuya bir şey başardığını hissettirirse çok hoş oluyor. Yemeğin tuzu gibidir resmen. Dozajını iyi ayar-, ayarladıklarında ne çok zor ne de çok kolay olmadığını enfes bir eser çıkıyor. Bir diğer değinmek istediğim konu ise dövüşler bittikten <laughs> sonraki slow motion animasyon. Evet, bu çok mantıklı bir hareket. Çünkü oyuncuya dövüş bitti, rahatça ilerlemeye başlayabilirsin mesajını veriyor. Fakat bir süre sonra sinir bozabiliyor. Çünkü kısa süreler içerisinde çok sık olabiliyor bu. Slow motion olduğu için bir de uyuz geliyor bazen. İnsanın tepesi atabiliyor. Sabırsızsanız özellikle. Artık hiçbir şey tahammül, tahammülümüz kalmadı. Çünkü yeni oyunlar böyle çok hızlı şey olduğu için böyle her şey olsun bitsin istiyoruz yani. Eskisi gibi böyle zaman ayırma falan yok fazla. Tahammül kalmıyor bu sayede. Sabırsız olduk iyice. Her neyse. E, platform sistemine gelirsek oyunun gerçekten çok başarılı. Resmen akıp gidiyor. iki bin üç yılına göre çok iyi. Bundan buradaki sorun ise e, yeni fark ettim. Kamera açıları olabiliyor. Çünkü bazen nereye atlayıp atlayamayacağımızı göremeyip yanlış yere atlayıp öldüğüm oluyor. İlla siz de yaşamışsınızdır. Mesela bir kamera açısı oluyor. L ikiye basıyorsun. P C'de ne bilmiyorum. Kuş bakışı böyle işte izometrik falan görüntüler oluşturuyor. Ya da tırmanırken otomatikman öyle kamera açıları uzaktan yandan çekiyor. Nesneler arka arkaya oluyor, iki boyutta gibi gözüküyor. Arkasını kamufle oluyor, göremiyorsun. Bir atlıyorsun ölüyorsun saçma sapan ya da nereye gideceğini bulamıyorsun. Bir de günümüz oyunlarındaki gibi böyle tırmanacağın yerler fazla parlamıyor. Belirli değil fazla. Bildiğin yani etraftaki nesneler ne şekildeyse tırman, tırmanacağın yerler de o şekilde fazla göremiyorsun. Özellikle işte PlayStation ikide blurlu olduğu için dört yüz seksen p'de zor oluyor. Ama alışıyorsun yani, o kadar fazla bir sorun yok. Yani sekiz saatlik sürede en fazla yarım saat falan kriz geçirmişimdir. Öyle diyeyim ben size. Gayet iyi. Sadece işte şu an bulduğum ufak sorunları dile getiriyorum.
Ee, ondan sonra platform demiştik. Ee, platform geçelim. Puzzle konusuna gelelim. dört beş tane puzzle var bu oyunda. Zorluk seviyeleri e, gayet iyi. Aynı zamanda yaratıcı puzzle'lar yapmışlar. Tebrik ediyorum. Sevdim. E, klasik uydurma puzzle'lar gibi değil. Emek vermişler gerçekten. Hoş. Atmosferleri falan da hoş puzzle'ların. Tasarımları, bölüm tasarımları falan hepsi güzel. Bu kısımda olumsuz bir eleştirim yok. Kusursuz olan bir diğer şey ise soundtrack'ler. Abi bu kadar mı güzel olur ya? O kadar güzel ki soundtrack'leri. on yıldan fazla oldu hala dinliyorum. Ya çok iyi. Biraz rock teması var içinde. Bununla komple o heavy metal'a döndü zaten. Bu da çok güzel soundtrack. İkisini de efsane. İkisini de hala dinliyorum. Çok iyiler. Ama bununkiler biraz daha bilmiyorum, bir tık daha iyi gibi. Sands of Time soundtrack'leri. Ee, bu konuda kesinlikle kusursuzlar. Çok iyi iş yapmışlar. Ee, müzik yapma sürecinde biraz düşük bütçeler olduğunu hatırlıyorum. Öyle bir şey okumuştum bir yerde. Zorlu yapmışlar. Bir tane adam ve bir tane kadın yapmış sadece herhalde. Bir de ev imkanlarıyla yapmışlar. Aletlerle. Yine de çok başarılı bir iş çıkmış ortaya. Öyle biliyorum. Yanlışsa yorumlarda düzeltebilirsiniz. Ee, oyunumuz dördüncü duvarı yıkmasıyla meşhur bir oyun aynı zamanda. Prensimiz bizimle çoğu zaman iletişime geçiyor.
If you want to be useful, try finding a book that'll tell us how to get out of here.
This isn't that kind of game.
Game? She thinks this is a game.
Bir oyundan fazlası gibi hissettiriyor oyuncuya. <laughs> Yani oyun size konuşuyor falan, garip geliyor. Gerçekten güzel şeyler bunlar. Çok nadir eserlerde görürsünüz bunları. Filmlerde oluyor genellikle. Daha sık var oyunlara göre. Ee, etkileşime geçiyor işte sizinle. Aynı zamanda prensimiz kendisiyle de sık sık konuşuyor ve ana karakterimizi, e, ana karakterimizi iyice ısınıyor. Onu daha çok benimsiyor ve sevmeye başlıyoruz. Bu konuda karakter e, gelişimi gayet iyi olmuş. Yani oyuncu aktarımı karşısında sevdim. <clears throat> Ama e, bu konuda zayıf kalan bir yön var. Oyunu yüzde yetmiş beşini birlikte oynadığımız Farah bu konuda robot gibi davranıyor. Sinematikler dışında, e, oyun içi motorlu olan cutscene'ler demiyorum. Sinematikler dışında fazla neredeyse hiçbir şey görmüyoruz falanla ilgili. Fazla bir kişiliği falan belli olmuyor. Prince kadar böyle şey yapamıyoruz. Sadece işte bizim için yanımızda gezdirdiğimiz bir uşak gibi bir şey gibi bir şey oluyor. Neyse. Bir şey gibi bir şey oluyor. Bu da güzel cümleydi. <laughs> Gece iki üç saat. Biraz uykum geldi. O yüzden olabilir, saçmaladım. Şimdi e, <clears throat> ama çok güzel bir detay var bu oyunda. Prensimiz tehlikeli platformlardan geçerken Farah sürekli Be careful gibi dediği sözler ince ve güzel ayrıntı olmuş. Prensimize aşık olduğunu ve onu önemsediğini e, gerçekten hissedebiliyorsunuz bu sayede. Genel olarak e, bu ikilinin aşk hikayesini gayet güzel işlenmiş. Ben beğendim. Prensin kendi kendisine onunla evleneceğim dediği sahneyi hala <laughs> unutmuyorum. Bu da prens kendi kendine konuştuğu sahnelerden birisi. Çok var böyle. Hatta oyunu durdurduğunuzda bile shall I go on diyor işte. Devam edeyim falan diyor. Öldüğünde hikayem burada bitmedi falan diyor. Gayet güzel. Ee, oyun akışı olarak bana biraz fazla sakin ve sıradan geldi. Mesela düşmanları döv, platform yap, puzzle çöz, save yap, ilerle. Genel olarak bu şekilde ilerliyor. Yani böyle sürpriz olaylar, işte beklemediğimiz şeyler falan fazla çıkmıyor. Çok sıradan gidiyor aslında. Belli bir yere kadar. Uzun bir süre böyle gidiyor. Ben ya da şey olabilir bilmiyorum. Ben günde beş altı saat <laughs> oynadığım için bitirmek için. iki günde bitirdim. Belki o yüzden de biraz fazla sıkmış olabilir. Her neyse. Ee, bu dediğim gibi sürpriz etkinlikler falan az oluyor. Warrior Within bu konuda çok başarılı. Muazzam bir iş çıkarmış. Hep farklı şeyler oluyor. Mesela bolca boss, sinematik, işte Dahaka'nın kovalaması gibi bir sürü olaylar oluyor. Oyun temposu sürekli yüksek kalıyor. Yani mesela ilk oyunda ne oluyordu? Kuleye çıkmak için yolda ilerliyorduk. Böyle gidiyordu. Bunda amacına ulaşmak için aralarda bir sürü sürprizlerle karşılaşıyor. Bundan bahsediyorum. Bu konuda çok başarılı bir oyun. Ee, oyunun sonuna geldiğimizde ise boss dövüşü biraz fazla kolay gibi geldi bana. Normal dövüş sekansları daha bir zordu bu oyunda. E, fakat burada farklı olmak istemiş olabilirler. Öyle düşünüyorum. Ki güzel bu da yani hep klişe çünkü hep boss acayip zor olur son boss. Bunda biraz kolay olmuş. Ki olması gereken de bu aslında. Çünkü vezirin de güçsüz olduğunu görürsek aslında bu mantıklı bir hareket. Beğendim ben yaptıklarını. Oyunun sonunda ise prensin ağaçtan kaymadan önce o dediği söz aklımdan hiç çıkmadı. Müthişti bence. Söylemiyorum ne olduğunu, spoiler olabilir. Oynayanlar biliyor. Tam ağaçtan kayıp gitmeden önce. Genel olarak oyunu zamanına ve günümüze göre e, harmanlayıp değerlendirirsem sekiz puan rahatlıkla verebilirim bu oyuna. on üzerinden. Çok iyidir. Günümüzdeki open world multiplayer kavramlarını bolca e, kavramlarının bolca ve her oyunda olmasına karşın böyle kendine öz e, kaliteli yapımları yeniden görmeyi çok isterim. Artık biliyorsunuz doğru düzgün bir şey çıkmıyor. Çok nadiren çıkıyor. O da Sony'nin exclusive oyunları oluyor genelde. Yoksa hep aynı şeyler, saçma sapan şeyler oluyor. Öz bir şey yok. Yani hikaye desen ilgi çekmiyor. Atmosfer desen fazla şey değil. Tek abandıkları şey teknolojik şeyler işte grafikler, oynanışlar falan. Onun dışında fazla bir şey görmüyoruz artık. Atmosfer hikaye bakımından zayıf. Müzik açısından da çok zayıf günümüz oyunları maalesef. Eskisi kadar emek verilmiyor çünkü eskiden ticari amaçlarla yapılmıyordu. Bildiğiniz adamlar sanat yapıyordu yani. Ortaya koyuyordu emeğini. Severek şey yapıyorlardı. Şimdi tamamen ticariye döndü iş için iş. Günümüz oyunları o kadar şey çıkmıyor.
Çok şikayetçiyim bu konuda çünkü iyiye gitmiyor da yani. Nereye kadar böyle? En sonunda bırakacağız yine oyunları oynamayı. iki bin ve iki bin sekiz yılları arasında çıkan oyunlara da bir bakın. Böyle kısa süreler içerisinde çok güzel yapımlar çıkıyordu. Fakat şu an nadiren böyle oyunlar çıkıyor. Çoğu klon oyun şeklinde çıkıyor. Birbirine çok benzeri. Öyle yani. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, umarım böyle güzel oyunları unutmayız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.